Merhaba arkadaşlar, ben Doğuş Üniversitesi Makine Mühendisliği bölümünden öğretim görevlisi Sermet Demir. Sizlerle yeni bir konuya başlayacağız. Bugün kesit görünüşler konusunun önce slide üzerinden işleyeceğiz arkadaşlar. Ondan sonra da örneklerimize başlayacağız. Şimdi slaytımızı başlayalım arkadaşlar. Kesit görünüşler. Öncelikle kesit görünüşü nedir? Bir parçanın iç kısmında bulunan delikleri, boşlukları belirtmek ve ölçülendirmek için parçanın hayali olarak kesildiği farz edilerek çizilen görünüşe kesit görünüş denir. Parçanın iç kısmında bulunan kesit ve boşlukları belirtmek, imalat için gerekli boyutları, yüzeyle ilgili bilgileri vermek gerektiğinde kesiti alınır. Görünüşlerin kesikli çizgi fazlalıklarıyla anlaşılmasını kolaylaştırmak için kesit alma işlemi ile parçanın iç kısımlarının sürekli çizgiyle çizilmesi sağlanır. Kesit görünüşler çizilerek karmaşık geometri bulunan parçalar daha kolay anlaşılır hale getirilir ve ölçülendirme kolaylığı sağlanır. Buradan özet olarak göreceğiniz gibi arkadaşlar, parçanın iç kısmında bulunan detayları, bunlar delikler, boşluklar veyahut da başka yapılar olabilir. Bunları belirtmek, ölçülendirme kolaylığı sağlamak, parçanın içerisinde olan detayları göstermiş olduğumuz kesik çizgileri düz çizgilere değiştirerek daha kolay anlaşılır hale getirmek, aynı zamanda anlaşılması zor karmaşık parçaları, karmaşık detayları daha rahat olarak gösterebilmek için kullanıyoruz kesit görünüşü. Adım adım, eğer adım adım izlersek arkadaşlar, bir parçanın iç yapısını göstermek maksadıyla ortasından veya uygun bir yerinden kesildiği veya bu yerlerden hayali bir düzlem geçirildiği varsayılarak düzlemin arka tarafında kalan kısmının resmi çizilerek elde edilen kesit görünüşlerin çizilmesinde temel adımlar şunlardır. Öncelikle bir kesit görünüşün çiziminde parçanın düzlem veya düzlemlerle hayali olarak kesildiği ve bir kısmının atıldığı kabul edilir. Kesit düzlemleri genellikle simetri eksenlerinden geçirilir. Parçanın bu kesit düzleminin önünde kalan kısmı atılmış farz edilerek kalan kesilmiş kısmının görünüşü çizilir. Parça kesit düzlemi ile birlikte izdüşüm kuralları uygulanarak görünüşleri çizilir. Kesit alma işlemi sırasında kesit düzlemi içinde kalan daha önce kesikli çizgilerle gösterilen görünmeyen kenarlar, görünen kenar olarak kalın çizgilere dönüşür. Hayali olarak kesilmiş parçanın malzeme dolu kısımları birbirine paralel eğimli çizgilerle gösterilir ve bunlara tarama çizgisi denir. Boşluklar taranmaz. Kesite alınan parçanın yüzey çizgileri kalkar ve delik birleşme çizgileri belirir. Şimdi arkadaşlar, Adım adım kurallarını söylemiş olduğumuz kesit görünüşü şimdi bir örnek üzerinden bakalım. Öncelikle bir tekrar etmek gerekirse hızlı bir tekrar. Kesit görünüş çiziminde önce hayali bir düzlemle parçayı kesiyoruz. Parçanın önde kalan kısmını atıyoruz ve geriye kalan arka taraftaki parçayı izdüşüm kuralları uygulayarak çiziyoruz. Daha önceden kesikli çizgilerle gösterilen görünmeyen kenarlar artık görünür kenar oldu. Malzeme dolu kısımları da arkadaşlar bıçağı kestikten sonra malzeme dolu olan kısımlarını da tarama çizgileriyle tarıyoruz. En sonunda da yüzey çizgileri kalkıyor ve delik birleşme çizgileri beliriyor. Şimdi örneğimize bakarsak arkadaşlar burada gördüğünüz gibi şurada gösterildiği gibi parçada bir kesit düzlemimiz var ve bu kesit düzlemi ile parçayı kesiyoruz. Parçanın önde kalan kısmını atıyoruz. Burası atılan parça ve bizim arkada kalan parçamız artık bu. Kesit görünüşünü bu parçanın izdüşüm kurallarını çizerek elde ediyoruz. O da bu arkadaşlar, kesit görünüşü. Gördüğünüz gibi malzeme dolu kısımlar dediğimiz şu bölgeleri tarama çizgileriyle tarıyoruz. Normalde parçayı hiç kesmeden izdüşüm kurallarını uygulayarak görünüşünü çizseydik şu içerideki deliği şu şekilde bir vida başı gibi kesikli çizgilerle çizecektik. Parçanın ön kısmı atıldıktan sonra yaptığımız çizimde gördüğünüz gibi buradaki kesikli çizgiler artık görünür çizgilere dönüştü. Aynı zamanda parçanın burasında bulunan görünür çizgimiz kayboldu. Kesit düzlemin gösterimi ile alakalı da bir örneğimiz şurada aşağıda bulunmaktadır arkadaşlar. Bu çizimin üstten görünüşünü burada görüyorsunuz. Üstten görünüşte şu çizgi bize kesit düzleminin geçtiği yeri, kesit düzlemini gösteriyor. Oklar kesit düzlemine bakış yönümüzü, AA da kesit düzlemimizin, kesit görünüşümüzün adını. Yani AA kesit görünüş bu şekilde arkadaşlar. Tarama çizgilerine bakarsak arkadaşlar, şu bölge ve parçanın bu bölgesi gördüğünüz gibi parçanın dolu kısımları, malzeme dolu kısımları. Eğik çizgilerle buraları tarıyoruz. Boşluk kısmıyla taramıyoruz. Bunu belirlemenin, bu bölgeleri belirlemenin birkaç yolu da şöyle olabilir arkadaşlar. Kesitimizi bir bıçakla kestiğimizi düşünelim.
Bıçağımızın da boyama özelliği olsun. Bıçakla parçayı bu yönde keserken bıçağımız bu duvarları boyayacaktır. Bu boyanan duvarları da bizim tarama çizgisiyle çizmemiz gerekiyor. Tarama çizgilerinin kullanışları ve kuralları ile alakalı örneklerimiz de bir sonraki slaytta. Kesite alınan parçalarda malzeme dolu olan yüzeylerin belirtilmesinde kullanılan ince sürekli çizgilere tarama çizgisi denir. Genellikle tarama aralığı parçanın büyüklüğüne bağlı olmakla birlikte küçük parçalar için 2 ila 3 mm, büyük parçalar için 5 mm civarındadır. Tarama çizgileri simetri ekseni veya parçanın tabanı dikkate alınarak 45 derece eğimli olarak sola veya sağa yatık çizilebilir. Montaj resimlerinde olduğu gibi bazı özel durumlarda tarama çizgileri nadiren 30 derece veya 60 derece açılı olabilir. Ve arkadaşlar burada gördüğünüz gibi bu merkez çizgisi, bu da kenarlarına göre. Burada da merkez çizgisine ve kenarlarına göre 45 derece açıyla çizilmiş tarama çizgileri. Parçamız döndükçe tarama çizgisi de gördüğünüz gibi dönüyor. Burada önemli olan arkadaşlar ya simetri ekseni ya da parçanın tabanı veya kenarları dikkate alınarak çizilir. Burada da gördüğünüz gibi tabanı veya kenarlarına 45 derece açıyla çizilmiş. Şimdi sizlerle tarama konusunda yapılan genel hatalara bakalım. Biraz büyütelim. Evet. Şimdi arkadaşlar sol taraf hatalı çizimler, sağ taraf doğru çizimler. Buradaki hata tarama çizgilerinin sıklığı ile alakalı. Tarama çizgilerinin sıklığı kesite alınan parçanın büyüklüğüne uygun olmalı. Demin dediğimiz gibi büyük parçalarda 3 mm ile 5 mm, küçük parçalarda ise 1,5 ila 3 mm. Burada birincisinde arkadaşlar çok sık, ikincisi ve üçüncüsünde ise çok geniş aralıklar bırakılmış. Bırakmamız gereken aralık arkadaşlar yaklaşık olarak böyle. Şimdi arkadaşlar bu gerçi bilgisayar çizimlerinde yapılabilecek bir hata değil. Çizgilerin dışarı çıkmaması veyahut da kalınlığının normal görünür çizgilerle bir olmaması gerekiyor. İnce sürekli çizgi şeklinde olması gerekiyor. Burada yapılan hatalar ise arkadaşlar, burada bizim simetri eksenimiz ya da merkez çizgimiz bu şekilde ama açımız, tarama çizgimizin açısı ona göre alınmamış. Burada da tarama çizgisinin açısı 55 derece. Bunlar yanlış açılar arkadaşlar. Ya simetri merkez açısına göre ya da kenarına, tabanına göre 45 derece açıyla çizilmesi gerekiyor. Özel durumlar hariç. Sola veya sağa yatık olabilir.
Kesiti alınan parçanın her yerinde tarama çizgilerinin yönü değişmemeli. Burada gördüğünüz gibi bir aynalama gibi gözükmektedir. Bir simetri gibi gözükmektedir ama bu şekilde olmaması gerekiyor. Tarama çizgileri parçanın her yerinde aynı açıda ve aynı yönde olmalı. Tarama çizgileri içinde A tipi sürekli kalın çizgi geçmemeli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada taramanın içinde bir görünen kenar çizgisi geçiyor. Böyle bir şeyin olması kabul edilmiyor. Böyle geçmemeli. Bu şekilde olmalı. Tarama çizgileri sürekli çizgiler eksen çizgileri ile sınırlandırılabilir. Burada gördüğünüz gibi boş bir yerde bırakılmış. Bu şekilde olamaz. Ya sürekli çizgiler ya da eksen çizgileri ile sınırlandırılabilir. Kesit görünüşte tarama çizgileri E tipi kesikli çizgi yani görünmeyen çizgi ile sınırlandırılmamalıdır. Görünmeyen çizgi ile sınırlandırılmamalı arkadaşlar. Ya görünen kenar ya da eksen çizgisi ile sınırlandırılabilir sadece tarama çizgileri. Evet arkadaşlar, şimdi bir sonraki slaytımıza geçelim. Terminoloji ve genel uygulamalar, kesit görünüşler hakkında bir sonraki dersimizde de bununla başlayacağız. Görüşmek üzere.